Beni affet, tamam mı?
Ne? Ne, ne affetmesi ya? Bora inanmıyorum sana, ne yapıyorsun ya?
Bak bunu yapmak zorundaydım çünkü seni gerçekten çok sevdiğini anladım. Ceren'le birkaç dakika geçirmek için her şeyimi veririm. Gün gelecek sen de bana teşekkür edeceksin. Burada Kerem'le iki dakika geçirdim diye.
Bu akşam sekizde Sayar Kimya'da.
Sen nasıl bir insansın ya? Kerem sen nasıl bir insansın? Burası benim. Gölyazı benim. Burası Sayar Koleji değil, tamam mı? Burada istediğini yapamazsın. Bu insanları istediğin gibi kullanamazsın sen.
Zeynep.
Ayrıca karşıma çıkma demiştim sana.
Seninle vedalaşmaya geldim.
Ne vedası?
Gidiyorum.
Nereye?
Bilmem. Uzak bir yere. Bak artık kaçmanı istemiyorum. Hem benim yüzümden hayallerinden vazgeçmeni istemiyorum. Geleceğinden. O yüzden İstanbul'a dönebilirsin. Orada olmayacağım. O, o gece ne olduğunu hatırlamıyorum. Biliyorum bu bir mazeret değil. Ama söylemem lazım. Senden uzaklaşmaya çalıştım. Tam da vazgeçtiğim an galiba işe yaradı. Bazen keşke o kazada ölseydim diyorum. Belki her şey daha kolay olacaktı. Şu an seni üzdüğümü görmezdim. Belki de kalbini kırdığımı unutur. Birlikte bir rüyada yaşardık.
Bak çocuklar burayı seni ikna etmek için geldiğimi sanıyorlar. Onlara söylemedim. O yüzden şimdi sarılsak hem vedalaşmış oluruz, hem de onlar boş yere gelmediklerini düşünürler. Ne dersin?